Esselamu Aleyküm. Geçmiş olsun. Dede nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin? Aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı yıllar, geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin. Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Allah acil şifalar versin. Nasılsın, iyisin? İyi maşallah. Allah'a emanet olun. Geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin. Geçmiş olsun.
Başkanım.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim elhamdülillah.
Ha, maşallah.
Hoş geldin.
Teyze nasılsın?
Hoş geldin. İyi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Cumartesi günü, cumartesi günü Ümre'den geldim.
Öyle mi?
Orada da rahatsızladım.
O. İyi, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Enfeksiyon kapmış ciğerleri başkanım.
Evime dahi devam aldım.
Öyle mi?
Girişler köyündenim.
İyi maşallah. Teyze nasılsın, iyisin?
İyi şükür.
Allah iyilik sağlık versin. Amin. Hepimiz sağ olalım.
Memnunuz, memnunuz.
Hepimiz sağ, hepimiz sağ olalım. Allah razı olsun.
Arkendeyiz.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Merhabalar. Şimdiden hayırlı yıllar. Her şey gönlünüze göre olsun. Hocam nasılsın, iyisin?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı günler. Sizleri iyi gördük mü? İyisiniz.
Vallahi şu anda iyi olmaya çalışıyor.
İyisiniz, iyisiniz maşallah.
Allah razı olsun hepsinden iyi.
Sizler iyi değil mi? Memnunsunuz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı günler.
Sağ olun.
Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah acil şifalar versin. Nasılsınız, iyisiniz?
Allah iyisi olsun.
Allah iyilik sağlık versin.
Amin, amin bakalım.
İyisin maşallah. Geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik sağlık versin. Allah razı olsun. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Biz de sizi gördük.
Şimdiden hayırlı yıllar olsun. İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Teyze nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi Allah çok. Hayırlı günler.
Başkanım hoş geldin. Sağ ol başkanım. Sağ ol, Allah razı olsun başkanım.
Gelmiş geçmiş olsun. Allah acil şifa versin inşallah.
Amin, amin, amin başkanım, sağ ol.
Biz iyiyiz, sen iyi ol.
Esselamu Aleyküm.
Aleyküm selam başkanım.
Geçmiş olsun. Dede nasılsın?
Hoş geldiniz. Buyurun yemek yiyelim.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
İyiyiz Allah.
Maşallah iyi gördük seni ya.
İyiyiz Allah.
Teyze nasılsın teyze?
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk teyze. İyi iyisin, iyisin maşallah.
Sağ olun. Sizler sayesindeyiz.
Kend, kendinize iyi bakın.
Bakın Allah razı olsun.
Bakıyoruz.
Devlet bakıyor.
Devletimize, milletimize, başkanım.
Değil mi? Allah devlete zeval vermesin. Önemli olan o.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Başkanım.
Geçmiş olsun.
Kardeşiniz ya, hoş geldiniz. Sabah geldiniz.
Teyze nasılsın? Geçmiş olsun bakalım. Allah acil şifa versin.
Amin cümle sonra. Başkanım.
Kendine iyi bak. Tamam. Hayırlı günler, geçmiş olsun. Teyze nasılsın? Maşallah iyi gördüm seni. Kendine iyi bak.
Ameliyat olduk gaya.
He, iyi olmuşsun maşallah. Hayırlı günler olsun. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Maşallah iyi, iyi gördük seni.
Nasılsınız?
İyi Allah'a çok şükür. Sen nasılsın? İyisin?
İyi misin?
Allah iyilik sağlık versin. Kendine iyi bak. Teyze nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Maşallah teyzem ya. İyi, hoş bulduk. Kendinize iyi bakın.
Tamam.